Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda artık üç yüz seksen yedinci sayfadaki son ölçme değerlendirme testini çözeceğiz. Şimdi ilk olarak şunu yapalım. Sorular, ilk beş soru boşluk doldurma. Analitik düzlemde sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesine biz çember adını veriyorduk. Yine analitik düzlemde eksi altıya dört, eksi ikiye eksi altı noktalarından geçen A B doğru parçasını çap kabul eden çemberin merkezi. Şimdi eğer çap A B ise A noktası eksi altıya dört ve B noktası da ikiye eksi altı ise demek ki bizim çemberimizin merkezi bu doğru parçasının orta noktası olmak zorundadır. Yani bu durumda merkez şudur. Eksi altı ile ikinin toplamının yarısı, dört ile eksi altının toplamının yarısı. Böylelikle eksi iki virgül eksi bir olacaktır arkadaşlar. Üçüncü örnekte işte kapalı halde bir e, denklem verilmiş. E, biz buna delta diyorduk arkadaşlar, hatırlayacaksınız. D kare E kare eksi dört F. Eğer bu sıfıra eşitse e, bu ifade, bu denklem bir nokta belirtecekti. Dördüncü örnek, analitik düzlemin ikinci bölgesinde eksenlere teğet ve yarıçapı üç birim olan çemberin standart denklemi istemiş. Şimdi ikinci bölgede şimdi bir çember çizelim. İkinci bölgede eksenlere teğet ve yarıçapı üç. Dikkat ederseniz o zaman bizim merkezimizin arkadaşlar eksi üçe artı üç olduğunu görürüz. O halde standart denklemi şudur. X artı üçün karesi y eksi üçün karesi eşittir üçün karesi, yani dokuz olacaktır. Peki geldik beşinci örneğimize. X kare y kare denklem verilmiş. Bir nokta belirtiyorsa, yani şuradaki ifade delta eşittir sıfır olmalıdır. Bunun d'si eksi iki, e'si dört k ve f'si de arkadaşlar yine dört k oluyor. Hemen uygulayalım. D kare dört, E kare on altı k kare eksi dört f, dört çarpı dört k sıfır olmalıdır. Şimdi bütün denklemi dörde böldüm. dört k kare eksi dört k artı bir eşittir sıfır çıkar. Bu da iki k eksi birin karesi demektir. Böylelikle k'nın bir bölü iki olması gerektiğini söyleyebiliriz. Geldik altıncı soruya. Eşleştirme sorusu. Şimdi biz delta'nın d kare, e kare eksi dört f olduğunu biliyoruz ve yarıçapta bir bölü iki çarpı kök delta formülüyle bulunuyordu. Şimdi bu soruda hep yarıçapları bulmamızı istemiş bize. Yani burada hepsinde arkadaşlar D, F'yi bulmanız lazım. D değeri eksi beş, E değeri altı, F değeri üç.
Şimdi hemen A şıkkı için çözüm yapacağım. A şıkkı için, ya daha doğrusu birinci için diyelim. Şöyle yapalım. Birinci için çözüm yapıyorum. Şimdi R eşittir bir bölü iki kök içinde D kare E kare eksi dört F. D'nin karesi yirmi beş. E'nin karesi otuz altı. Eksi dört çarpı üç yani on ikiyi çıkaracağım. altmış bir kırk dokuz kalır. O da yedi diye çıkar. O halde bunun yarıçapı yedi bölü ikiymiş. bir o zaman C ile eşleşmiş oldu. ikiye bakıyorum. D'si dört, E'si üç, F'si eksi on dört. Hemen yine ikinci için yarıçapı bulacağım. R eşittir bir bölü iki çarpı kök içinde D kare on altı, E kare dokuz, eksi dört F artı elli altı olur. Şimdi yirmi beş, elli altı, seksen bir, dokuz diye çıkar. O zaman yarıçapımız dokuz bölü ikidir. O zaman bu da A ile eşleşti. Şimdi gelelim üçüncüye. Üçüncüye gelelim. Bunun arkadaşlar bir kere denklemi ikiye bölmemiz lazım. X kare artı y kare, çünkü klasik şekilde yazmamız lazım. Eksi altı x artı sekiz y ve artı on olacaktır. Eşittir sıfır. Bu durumda bunun d'si, şuraya yazalım. D'si eksi altı, e'si sekiz, f'si onmuş. Bunu görüyoruz. Peki yarıçapını bulalım. bir bölü iki çarpı kök içinde deltaydı. Eksi altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört, eksi dört f yani kırk çıkaracağım. Buradan yüzden kırk çıksa altmış iki kök on beş diye çıkar bölü iki. Yani yarıçapımız kök on beş olmalıdır. Bu D ile eşleşti. Gelelim dördüncüye. Şimdi dördüncüde D'si on dört, E'si eksi sekiz, F'si eksi elli altı. Hemen e, R'yi yazıyorum. bir bölü iki çarpı karekök içinde D kare yüz doksan altı eksi artı E kare altmış dört eksi dört F yani artı olacak iki yüz yirmi dört. Şimdi bunları toplarsak iki yüz altmış oluyor. iki yüz altmış oluyor. Bir de bu var dört yüz seksen dört. O da yirmi iki diye çıkar. yirmi iki bölü iki de on bir olacaktır. Yani dördüncünün yarıçapı on bir. O zaman bu da B ile eşleşmiş oldu. Ve son şıkka gelelim. Bu denklemi yine üçe böleceğim arkadaşlar. X kare y kare eksi yedi x eksi yirmi dört y. Şimdi bunun d'si eksi yedi, e'si eksi yirmi dört, f'si yok.
Hemen yarıçapı yazıyorum beş için. R eşittir bir bölü iki karekök içinde d kare e kare eksi dört f. yedinin karesi yirmi dördün karesi dört f zaten sıfır yazmaya gerek yok. Aslında buradan yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgen olduğunu görebilirsiniz buranın. O zaman yarıçapımızın yirmi beş bölü iki olduğu açıktır. O zaman bu da F ile eşleşmiş oldu arkadaşlar. Geldik yedinci örneğimize. Şimdi şu doğruya teğetmiş. Hemen şöyle şuraya çözmeye çalışayım. Çemberim var. Çemberimin teğet olduğu doğrusu şuymuş. üç x eksi dört y artı on bir eşittir sıfır. Merkezimizde iki virgül eksi ikiymiş. Şimdi ben bunun yarıçapını bulabilirim arkadaşlar. Yarıçap şöyle bulunuyordu. Noktanın doğruya uzaklığı formülü. Bu noktayı mutlak değer içinde x yerine iki ve y yerine eksi iki yazarak, eksi iki yazarsam artı oluyor sekiz artı on bir bölü karekök içinde a kare b kare formülüyle buluyorduk. Ne oldu? yirmi beş bölü beşten yarıçapımızın beş olduğunu gördük. Yine sekizinci örnekte merkezi dörde yedi ve x ekseni teğet. Şimdi bir çemberimiz var. Bu çember x eksenine teğetmiş. Ama merkezinin dört virgül yedi olduğunu görüyoruz. Şimdi o zaman merkez dört virgül yedi ise şuraya dört virgül yedi diye yazarsam. Şimdi bu durumda aslında yarıçapın yedi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Yarıçap yedi ise bu durumda denklemimiz x eksi dördün karesi y eksi yedinin karesi eşittir kırk dokuz olacaktır. Şimdi dokuzuncu soruda y eşittir x doğrusu da bu çemberin kesim noktalarının apsisler toplamını istemiş. Şimdi ne yapacağız? Ortak çözüm yapmamız lazım. Buradan şunu yapacağım. Y gördüğüm yere x yazacağım. Yani şuraya x yazacağım. Direkt bunu açarsam x kare eksi iki x artı bir olur. Artı. Yine x kare artı on x artı yirmi beş eşittir yirmi beş oldu. Şu yirmi beşler gitti. iki x kare artı sekiz x e, artı bir geldi eşittir sıfır. Şimdi benden apsisler toplamını istemiş. x bir artı x iki. O da eksi b bölü a formülüyle bulunuyordu. Yani sekiz bölü ikiden eksi dört olacaktır. onuncu örnekte merkezcil bir çember var. Bu doğrusunun ortak noktası olmadığına göre. Şimdi ben şunu anlıyorum. Ortak noktası yoksa benim çemberimle bu doğrum şu konumdadır. Yani şu şekilde e, konumlanmıştır. Şimdi bu çemberin merkezi sıfıra sıfırdır. Peki noktanın doğruya uzaklığına baktığımda bu L uzaklığı, L uzaklığı kesinlikle R'den büyük olacak ki kesişim noktası olmasın. Şimdi L uzaklığını bulabilirim. Noktanın doğruya uzaklığı. Yani şu doğruya uzaklığını bulacağım. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Mutlak değer içinde x gördüğüm yere sıfır yazdım. Y gördüğüm yere sıfır yazdım. Bölü karekök içinde a kare b kare. ikinin karesi kök beşin karesi.
Bu eşittir ne olur? sekiz bölü üç olacaktır. R'den büyüktür. O zaman R küçüktür sekiz bölü üç diyebilirim. Yarıçapın alabileceği en büyük tam sayı değerini istiyor. O zaman R'nin maksimum değeri tam sayı olarak iki olacak. Yine on birinci soruda bir çemberle bir doğrunun durumları A ve B noktalarına kesiyormuş. Şimdi şurada bir hemen e, çizim yapıp arkadaşlar olayı görmeye çalışalım. Bir çemberle bir doğru kesişiyormuş. Kesiştikleri noktalar A ve B noktalarıymış. Şimdi bu çemberin merkezinin bir virgül beş olduğunu görüyoruz. Bakın şunları sıfır yapan değerdir. Yarıçapının da arkadaşlar R kare yirmi ise R'nin iki kök beş olduğunu görüyoruz. Hemen şu merkezden şuraya çekeceğim uzaklık iki kök beş kadardır derim. Peki. İkinci aşamada noktanın doğruya uzaklığını bulmaya çalışayım. Şuna L uzaklığı diyeyim. Şimdi L uzaklığı yukarıdaki soruda da yaptık arkadaşlar. Merkezin doğruya uzaklığıdır. Hangi doğruya? Şu doğruya. X yerine bir, Y yerine beş yazacağım. Artı yedi bölü karekök içinde üç kare dört kare. Yani buradan üç, on, on kaldı bölü beşten yarıçap, şey, bu L uzunluğunun iki olduğunu gördük. Yine merkezden kirişe indirilen dikmenin iki eşit parçaya böldüğünü biliyoruz. Bir Pisagor uygulayalım. iki kök beşin karesi eşittir ikinin karesi artı a karedir. Buradan a kare eşittir on altı. A uzunluğu dört çıkacaktır. Peki A B kirişi iki A kadardı. O da sekiz santim olacaktır. Şimdi gelelim on ikinci soruya arkadaşlar. on ikinci soruda e, bir doğruyla bir çemberin kesişim noktalarını istemiş. Kesim noktalarını bulurken biz y gördüğümüz yerine ortak çözüm yapacağız. X artı dört yazacağız. Şimdi ne olur? X eksi ikinin karesi artı, dikkat edin. Buraya x eksi x artı dört yazarsam yine x eksi ikinin karesi olur. Eşittir yetmiş iki. İki tanesi yetmiş iki ise o zaman bir tanesi otuz altıdır. Böylelikle x eksi ikinin değeri ya altıdır ya da eksi altıdır. X ya sekizdir ya da eksi dörttür. Peki x yerine sekiz yazarsam, bakın burada yerine yazın. O zaman birinci noktam sekiz virgül on iki olur. İkinci noktam x yerine eksi dört yazarsam, bakın burada eksi dört yazıyorum. Noktam sıfır olur. Şimdi diğer örnek, bir çember belirtiyormuş. Çember belirtiyorsa x kare ve y karenin katsayıları aynı olacak. Yani m eksi ikinin değeri dört olmalı. M buradan altı çıkar. Şimdi m altı ise eğer şöyle yapalım. Benden yarıçapını istiyor. Bu denklemi yazmak istiyorum ben. dört x kare dört y kare M yerine altı yazdım. Artı on iki x eksi on altı y. Şimdi çember denkleminde formülleri uygulamak için arkadaşlar x kare y karenin katsayılarının bir olması lazım. Bu denklemi dörde sadeleştiriyorum. X kare artı y kare üç x eksi dört y eşittir sıfır denklemi çıkar karşımıza. Şimdi burada d değerinin üç, e değerinin eksi dört, f değerinin sıfır olduğunu görüyoruz. Şimdi delta d kare e kare eksi dört f idi. Yerine yazarsak dokuz artı on altı sıfır yani yirmi beş çıktı. Peki yarıçapımız bir bölü iki çarpı kök deltaydı. Yani yarıçapın beş bölü iki olduğunu gördük. Bizden çapı istiyor arkadaşlar. Çap bulduğunda beş çıkacak. Şimdi geldik on dördüncü sorumuza arkadaşlar. Şimdi merkezi bu doğrusu üzerinde olacak. Merkezi bu doğrusu üzerinde olacak ve yarıçapı iki birim olacak bir çember. O zaman ben öncelikle bunun merkezini belirlemek istiyorum. Merkezim x'e a dersem, bakın şu denklemde a yazıyorum. Y'sinin iki a artı dört olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu çember şu doğruya teğetmiş. Doğrumuz üç x eksi dört y artı bir eşittir sıfır doğrusu. Ben merkezin doğruya uzaklığının yarıçap olduğunu biliyorum. Ve dikkat edin, merkezi ikinci bölgedeymiş. Şimdi buradan yürümeye başlayalım. Noktanın doğruya uzaklığını bulacağım. X gördüğüm yere A yazacağım mutlak değer. Y gördüğüm yere iki artı dört yazacağım. Bölü karekök içinde A kare artı B kare. üçün karesi dördün karesi kök içinde. Eşittir iki olmalı. Buradan düzenlersek mutlak değer içinde bakın burası eksi sekiz A eksi on altıdır. Yani beş A artı on beş geliyor. Eşittir on oldu. Şimdi mutlak değeri açalım. beş A artı on beşin değeri ya ondur ya da beş A artı on beşin değeri eksi ondur. Buradan eksi beş A'nın değeri eksi bir çıkar. Buradan da A'nın değeri eksi beş çıkar. Peki A'nın değeri eksi bir ise bu durumda merkezimiz, bakın dikkat edin, eksi bir yazıyorum. Eksi bire iki olur. Bu durumda ise merkezimiz eksi beşe eksi altı olur. Ama ikinci bölgede dediği için arkadaşlar aradığımız merkez eksi bire artı iki olacaktır. Şimdi on beşinci soruda ise merkezi verilmiş bize. Merkezi verildiği için hemen ben denklemini yazmak istiyorum. X artı birin karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r karedir. Şimdi bu noktadan geçiyorsa nokta denklemi sağlar. X yerine yedi yazdım. sekizin karesi. Y yerine beş yazdım. birin karesi eşittir r kare. Yani r kare yerine altmış beş yazacağım. O zaman denklemim çıktı ortaya. X artı birin karesi y eksi dördün karesi eşittir altmış beştir.
Şimdi geldik on altıncı soruya. Şimdi x eksenine teğet olan bir çember. Merkezde bu doğrusu üzerindeymiş. Hemen şöyle yapalım. Bunun merkezi arkadaşlar e, A virgül mesela x'e A dersem y'sinin A eksi bir olduğunu görüyoruz. Şimdi e, aynı zamanda x eksenine teğet bir doğruysa örneğin birinci bölgede olduğunu düşünsek. Şimdi A'ya A eksi bir ise A'ya A eksi bir ise ve x eksenine teğet bir çemberse bu, o zaman yarıçapın bunun y'si kadar olması gerektiğini söylememiz lazım. Şimdi baktığınızda merkezim ikiye bir, yarıçapın bir olduğunu görüyor muyuz? Evet. Bakıyorum merkezimiz üçe iki, yarıçapın küçük küçüğü kadar olduğunu görüyorum. ikinin karesi çünkü bu. Yine merkezimiz eksi bire eksi iki. Küçüğünün karesi dört oluyor. Evet. Yine merkezimiz dörde üç. Küçük olan yani ordinatın karesi oluyor. Evet. Yine merkezimiz eksi iki eksi üç. Bakıyorum eksi üçün karesi dokuz olmalıdır. O zaman cevabımız Edirne olamaz diyeceğiz. Şimdi on yedinci örnekte arkadaşlar merkezi buymuş. Şimdi ben e, şunu biliyorum arkadaşlar. Şunu çekersem çapı gören çevre açı doksan olduğu için şunun çap olduğunu söylerim. Peki şurasında yarı çap olduğunu söylerim. O zaman O M mesafesini bulabilirim. Karekök içinde üçün karesi artı ikinin karesidir. Bu bizim yarıçaptır. O zaman denklemimiz çıktı. X eksi üçün karesi artı y artı ikinin karesi r kare. Yani on üç olmalıdır. X eksi üçün karesi y artı ikinin karesi. Geldik on sekize. Çemberinin x eksenini kestiği noktaların apsisler toplamı istiyor. Yani x eksenini kestiği noktada y yerine dört yazacaksın. Şey, y yerine sıfır yazacaksınız arkadaşlar. Y sıfır yazsam x artı ikinin karesi eşit artı on altı olur. Eşittir yirmi beş. Böylelikle x artı ikinin karesi eşittir dokuz çıkar. X artı iki ya üçtür ya da eksi üçtür. X ya birdir ya da eksi beştir diyeceğiz arkadaşlar. Kökler toplamında eksi dört olduğunu görürüz. Gelelim on dokuzuncu örneğimize. Şimdi B eksi üçe ikiden geçen doğrunun eğimi birmiş. Şimdi ben bunun denklemini yazabilirim o zaman. Ee, bu doğrunun eğimi bir ise eğer y eşittir x artı c gibi bir denklemdir o zaman. Eksi üçe ikiden geçiyormuş. iki eşittir eksi üç artı c'dir. Buradan c'yi beş bulacağız. Yani bu denklem y eksi x eksi beş eşittir sıfır doğrusudur. Peki noktanın doğruya uzaklığı yarıçaptır. Hemen yarıçap bulalım.
Mutlak değer içinde x yerine sıfır, y yerine bir yazacağım. bir eksi beş bölü karekök içinde x'in ve y'nin kareleri toplamı yanındaki sayılar. Buradan dört bölü kök ikiden yarıçapımızın iki kök iki olduğunu gördük. Bu denklemi yazalım. X eksi sıfırın karesi y eksi birin karesi eşittir r kare yani sekiz. X kare artı y kare eksi iki y artı bir eşittir sekiz. Buradan x kare y kare eksi iki y eksi yedi eşittir sıfır. Aradığımız yanıt olacaktır. Cevap Edirne oluyor. Şimdi yirminci örnekte merkezi verilmiş. Hatırlayın. Biz bu D değerinin üç A olduğunu, E değerinin eksi beş B olduğunu biliyoruz. Merkez eksi üçe on idi. E bu da bunların eksi ikiye bölümüydü arkadaşlar. Yani eksi üç A bölü ikiye eksi ikiye bölersem artı beş B bölü iki olur. Yani buradan e, A'nın değerinin iki olduğunu görüyoruz. B'nin değerinin de dört olduğunu görüyoruz. Peki yarıçapı istiyor. E, F değeri de dokuzdur. Bunu görüyoruz. Şimdi A yerine iki yazdım. Bu altı. dört yazdım. Eksi yirmi. Hemen yazıyorum. Yarıçap bir bölü iki kök deltaydı. D kare otuz altı. E kare dört yüz. Eksi dört F. otuz altı. dört yüz yirmi diye çıkar. ikiye bölsem yarıçapın on olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi yirmi birinci örnekte bir doğrunun eksenleri kestiği noktalar verilmiş. Hemen biz de şöyle çizelim. X'e sıfır versem y'yi dokuz, y'ye sıfır versem arkadaşlar bakın yazalım. X'e sıfır verdim, y'yi dokuz, y'ye sıfır verdim, x'i on ikide kesiyor. Şöyle yapalım. on ikiye dokuz. Diyor ki e, bunlar sırasıyla A ve B'ymiş. A B'yi çap kabul edecek. Bu sıfıra dokuz, bu on ikiye sıfır. Şimdi çap kabul edecekse o zaman merkez şurasıdır. Aritmetik ortalamasıydı. altı virgül dokuz bölü iki olacaktır. Şimdi bu durumda ne olacak? dokuz, on iki, on beş. Yarıçapında on beş bölü iki olduğunu göreceğiz arkadaşlar. O zaman yazıyorum. X eksi altının karesi y eksi dokuz bölü ikinin karesi eşittir iki yüz yirmi beş bölü dört olacaktır. Şimdi A değerinin altı olduğunu gördük. B değerinin dokuz bölü iki olduğunu gördük. Ve R'nin de on beş bölü iki olduğunu gördük. Toplarsam bu on iki, altı daha on sekiz aradığımız cevap olacak. Şimdi A B çaplı e, çemberin standart denklemini istiyor. Şimdi eğer çap A B ise o zaman bunun orta noktası bizim için merkez olacaktır. Hemen eksi üç ile beşi topla ikiye böl bir. dört ile altıyı topla on ikiye böl beş.
Bu denklem o zaman x eksi birin karesi y eksi beşin karesi eşittir r kare biçiminde olmalı. Şimdi buradan e, şunların gittiğini gördük. Peki nokta denklemi sağlar diyebilirim. X'e beş, y'ye altı yazalım. dördün karesi. altı yazarsam birin karesi. Bakıyorum on yedi oluyor. Buradan r'nin kök on yedi olması lazım. Baktığımızda cevabımız o zaman Bursa çıkacaktır. Şimdi yirmi dördüncü soruda bir çemberi kesen bir doğrudan bahsediyor. Doğrumuz üç x eksi dört y artı üç eşittir sıfır doğrusu. Şimdi e, şurası M noktası. Şimdi merkezden buraya A, buraya B noktalarında kestiğini söylüyor. M A uzaklığı kök beşmiş. Yani yarıçapın kök beş olduğunu görüyoruz. Merkezde ikiye bir. Benden A B istiyor. Şimdi şuradan bir dikme indirirsem bu L uzaklığını bulabilirim. Noktanın doğruya uzaklığı. L uzaklığı mutlak değer içinde x yerine iki yazıyorum. altı, y yerine bir yazıyorum. Bölü karekök içinde üçün karesi, dördün karesi. Yani beş bölü beşten bir çıkacak. Yarı, şurası bir. Bu durumda Pisagor'u uygularsam şu an iki olduğunu görüyorum. Bu durumda A B uzunluğu da dört birim çıkacaktır. yirmi beşinci örnekte e, bir çember verilmiş yine. E, üzerindeki bir noktanın buna en uzak olduğu noktayı istiyor. Mesafesini istiyor. Şöyle yapalım. Bir çemberimi çizdim. Bu çemberin her şeyini biliyorum ben. Merkezi beşe bir. Şimdi ben diyorum ki dışında bir nokta alalım hemen. A noktası eksi üçe yedi. Şimdi en uzak mesafesini istediği için ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Merkezi birleştireceğim ve en uzak noktanın artık P noktası olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yarıçapın üç olduğunu görüyoruz. Şu M A uzunluğunu bulursam M A uzunluğuna üç eklersem en uzak mesafeyi bulmuş olurum. Karekök içinde beş eksi eksi üç, beş artı üçün karesi, bir eksi yedinin karesi. Buradan altmış dört, otuz altı, burası on çıktı. on artı üçten cevabımız on üç çıkacak. yirmi altıncı soruda bu denklem bir çember belirtiyormuş. Çember belirtiyorsa e, şu hemen denklemi üçe bölelim. X kare, y kare, eksi iki x artı üç y, eksi dört m artı yirmi iki eşittir sıfır. E, bunun d değeri eksi iki, e değeri üç ve f değerinin de arkadaşlar eksi dört m artı yirmi iki olduğunu biliyoruz. Burada delta dediğim şey d kare, e kare eksi dört f. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. Bir çember belirtiyorsa eğer. Hemen d kare dört, e kare dokuz, eksi dört f. Yani artı on altı m eksi seksen sekiz. Sıfırdan büyük olmalı.
on altı m büyüktür. Buradan bir on üç giderse yetmiş beşten. Şimdi o zaman m büyüktür yetmiş beş bölü on altıdan diyeceğiz. Yani bu dört nokta küsurat bir şey demek. M'nin alabileceği en küçük tam sayı değerinin e, o zaman beş olduğunu söyleriz arkadaşlar. Şimdi yirmi yedinci örnekte e, yine bir çember belirtiyormuş. Bizden yarıçapını istiyor. Şimdi e, şöyle yapacağız. Bir kere çember denkleminde x çarpı y'li terim yoktur. O zaman m dört olacaktır. Şimdi m yerine dört yazarsam iki x kare iki y kare eksi dört x artı on iki y ve artı iki eşittir sıfır gibi denklem çıkacak. Şimdi ben bu denklemi ikiye böleceğim. X kare y kare eksi iki x artı altı y artı bir gibi denklem bulmuş olacağım. Şimdi bunun d'si eksi iki, e'si altı, f'si bir. Şöyle f'sini bir yazalım. Şunlar karışmasın için. Neyse. Tamam. Şimdi yarıçap demek bir bölü iki çarpı kök delta demekti. D kare ikinin karesi, e kare birin karesi eksi dört f. dört çarpı ee, şimdi bir daha şu denklemi düzgün yazalım. D kare, e, e kare pardon arkadaşlar burada altının karesiymiş otuz altı. Düzgün yazalım. Evet. Karekök içinde d kare ikinin karesi, e kare altının karesi eksi dört f. dört kere bir. Buradan otuz altı altı diye çıkar. Bu durumda yarıçapımızın üç olduğunu görürüz. Şimdi yirmi sekizinci örnekte bunlar birer çember belirtiyormuş. O zaman x kare y kare katsayıları aynı olacak. Şu iki olmalı. M yerine dört yazacağız. Bu dört olmalı. N yerine bir yazacağız demektir. Şimdi bu denklemleri şöyle yapalım. Biraz daha bu tarafa alalım. Tekrar yazalım arkadaşlar. M yerine dört yazarsam o zaman bu denklem şuna eşit olur. iki x kare iki y kare sonra m yerine dört yazmıştım. sekiz x eksi dört y artı dört yazarsam sekiz eşittir sıfır gibi denklem olur. Peki bu denklemi hemen ikiye bölüyorum. X kare y kare dört x eksi iki y artı dört eşittir sıfır gibi denklem çıkar. İkinci denklemden n yerine bir yazıyorum. dört x kare dört y kare. Sonra n yerine bir yazdım. Eksi sekiz x. Sonra sekiz y artı dört olur.
Şimdi bunu da dörde bölelim arkadaşlar. Bu durumda ne olur? X kare y kare eksi iki x artı iki y artı bir gibi bir denklem çıkar. Şimdi merkezler arası mesafeyi istiyor. Şöyle yapalım. Birinci çember diyelim buraya. Buraya da ikinci çember diyelim. Birinci çember için merkez M bir olsun. Eksi d bölü ikiye eksi e bölü iki yazacağım. Yani eksi ikiye, bakın dörde eksi ikiye böldüm. Eksi ikiye eksi ikiye bölersem artı bir. İkinci denklem için M iki diyelim. Eksi iki eksi ikiye böldüm artı bir. iki eksi ikiye böldüm eksi bir. Şimdi iki e, nokta arası mesafe, merkezler arası mesafe karekök içinde x'ler farkının karesi, y'ler farkının karesi. Buradan ne olur? üçün karesi artı ikinin karesi. Yani yarıçapımızın kök on üç olduğunu görürüz. yirmi dokuzuncu örnekte de bir nokta belirten bir denklem verilmiş. Yani bunun d'si eksi bir, e'si üç, f'si de eksi beş artı n'di. Ee, buradan arkadaşlar biz delta'nın sıfır olması gerektiğini biliyoruz. D kare birin karesi, üçün karesi, eksi dört çarpı eksi beş artı n. Bu sıfır olmalı. Buradan on artı yirmi eksi dört n sıfır olmalı. otuz eşittir dört n, n de on beş bölü iki olmalıdır.